Sezon e, domates, biber, salça sezonu. E, malum e, kışlık salçaları yapılmak için e, insanlarımız zaten e, bu günleri bekliyorlar.
Evet. Evet.
Ben e, bu makineyi özel olarak yaptırdım. Salça çekim makinesi. Salça sezonu Ağustos'un e, ilk haftasında başlıyor tek tük.
Evet.
Ağustos'un sonuna doğru biraz yoğunluk oluyor.
Evet.
Eylül'de full yoğun geçiyor. Bu da ortalama kırk beş gün falan oluyor.
Evet. Günde ne kadar salça çekiyorsunuz efendim?
Günde e, yoğunluğa göre değişiyor. Ortalama öğleye kadar iki ton, iki buçuk ton oluyor. Eğer akşama kadar devam edersem beş tonu buluyor.
Günlük beş ton çekiyorsunuz. Kaç gün sürüyor bu sezon?
Yani günlük beş ton çekiliyor yani.
Kaç gün sürüyor sizin?
E, benim kırk beş gün sürüyor sezonluk.
kırk beş gün. Her gün beş ton salça çektirebiliyorsunuz.
E, telefon numaralarım var zaten sitelerde, sayfalarda.
Evet.
E, arıyorlar beni.
Evet.
E, konum atıyorlar.
Evet.
Bursa'nın il ve ilçelerine gidiyorum genelde.
Köy köy geziyorsun.
Şehir dışına çıktığımız nadir oluyor. E, adreslere gidiyorum. Makinem ufak olduğu için teras katta, çatıda, evin içinde e, salça sıkımı yapıyorum.
Evet. Ne?
E, geçen sene elli kuruş ve altmış kuruştu kilosu. Bu sene bir liradan çekiyoruz.
Evet. Evet.
Ama e, yüz kilonun altında olduğu takdirde yine ücretimiz sabit oluyor, değişmiyor. Malum yakıt fiyatları aldı başını gitti.
Evet. İnsanların ayağına kadar hizmet götürüyorsunuz.
İnsanların ayağına kadar hizmet götürüyorum.
Mutlu oluyor mu insanlar?
Tabii ki mutlu oluyor.
Yani bu makine olmadan önce insanlar çok mu uğraşıyordu bu salça işi?
Ee, bu makine olmasaydı örnek veriyorum üç kişi ya da dört kişi akşama kadar geçirmek için uğraşacaklar. Bir de kaynatmak için gece yarısına kadar uğraşacaklardı.
Siz bu işlemi
İşlerini e, sadece kaynamış olan domatesi on beş yirmi dakikada işlemleri bitirmiş oluyoruz.
yani üç kişinin akşama kadar yapacağı işi on beş dakikada mı yapıyor bu makine?
Evet, üç dört kişinin yaptığı on saatlik çalışmayı ben on beş dakikada yapıyoruz yani makine sayesinde. Evet, mutlu oluyorlar. Hayır dualarını da alıyoruz tabii ki.
Yapıyorsunuz.
Ya bu işi ek iş olarak yapıyoruz yani. Aslında ek iş de demeyelim ki, severek yapıyorum.
Anladım.
Hobi olarak diyebiliriz yani.
Evet. Hobi olarak. Hizmetten memnun musunuz?
Memnunuz. Ee, arkadaşımızı bir iki sefer çağırdık.
Evet.
Ee, çok güzel oluyor.
Evet.
Ee, hiç olmazsa bayanlar da hiç olmazsa birazcık olsun rahatlıyorlar. Ee, makine olduğu zaman rahat oluyor. Ee, öbür türlü çok zahmet çekecekler. Gece vakitlerine kadar sürmüş olacak. Ama bu şekilde e, zamanları oluyor. Başka işlere de, de ilgilenebiliyorlar.